Merhaba arkadaşlar, yeni videoma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlarım, iyi misiniz? İyisiniz umarım. İyi olmayanı da Rabbim iyi eylesin. Baktı yolu açık eylesin. Arkadaşlar şöyle bir kısa bir video çekeyim dedim. Kargom var. Tepsi sen bilirsin kargosu vardı. Onu hazırladım. Ona göre şöyle bir üstten de bir göstereyim arkadaşlar. Şunlar 25 TL. En büyük boy. Şöyle elimi yanına koyayım da göresiniz. Çok büyük. Onlar 25 TL'den satışta arkadaşlar. Şu bayramdan sonra gönderdiğim bir kargom vardı. Arkadaşıma, güzel arkadaşıma, inşallah onun bitkileri de olmuştur. Ondan sonrası koydum o 20 tane 100 TL'ye sattığım bebekleri buraya ektim. Birer anaç oldular arkadaşlar. Bir ay içinde kompost üzerine ektiğimiz zaman bir ay içinde çok güzel oldular. Birer anaç. Yakından göstereyim göresiniz. Bakın hepsi kendileri bebeklendi. Bebek ektim ama kendileri hepsi bebeklendiler. Arkadaşlar satışta, bu da satışta canlar, isteyen olursa jelibonları muhteşem oldular yağmur sonrası. Yağmur vitamin oluyor. Azot içerdiği için gayet bitkilere iyi geliyor. Canlar şöyle en büyük boylar 25 TL dediğim gibi. Diğerleri 20 TL'den şöyle bebekli yavrulu 20 TL'den gönderirim. Baldilerim hepsi aynı fiyat. Büyük küçük fark etmiyor. Zaten baldi hemen büyüyor. Bir tane baldiye baksana ne kadar bebeği var. Canlar bu şekil hepsi satışta. Şu anda göstereceğim bütün bitkilerim satışta. Yeni aldığım hariç. Canlar benim bebek set olarak da satışta. Canlar hala şu güzel ya mor kızımdı bu. Şu anda bu renk aldı ama o kışın çok güzel olacak. Arkadaşlar benim bebeklerim şunlar da bebeklere dahildir. Kocaman anaç oldular. Arkadaşlar bebek setim 20 adet oluyor. 100 TL. İsteyen olursa 200'lük bir bebek seti 40 tane götürsün. İki kasayı doldurur inanın. Birkaç gün önce arkadaşıma sattım.
İnanın daha bebeğe bitkiye ihtiyacı yok. O kadar çoğaldı ki birkaç gün içinde o kadar çabuk büyüdüler ki şaşırtmaca oluyor. Buradan alıp da başka yerde ekiyorsun ya. Şaşırtmaca oluyor. 20 gün içinde bu kadar çabuk gelişmeleri, bu kadar çabuk büyümelerini şaşırtıyor insanı. Bayanın artık arkadaşlar ismini de vereyim. 01 Kaktüs Beyan Hanım. Onda şey yok galiba. YouTube kanalı yok da Instagram hesabı var. Oradan satış yapıyor. İnanın daha bitkiye ihtiyacı yok. O kadar ki çok bitki oldu. Birer anaç oldular birkaç gün içinde. Canlar şöyle. Şunu satışa koymak istiyorum arkadaşlar. Çok büyüdü. Koca leğen şöyle uzaktan gösteriyorum. Yakından göstereyim. Canlar şöyle yakından göstereyim. Bakın kol atmış. Bebekleri var. Çiçek açmış. Çiçek açmış. Şu şekil. Canlar birer anaç. Hepsi birer anaç bakın. Yatırımlık. Yaprakları hepsini yatırırsınız. Baldiler kocaman olmuşlar arkadaşlar. Jelibon kaç tane? En az bir 9-10 tane falan jelibon var. Graptolarım var. Aynı sayıda grapto var. Sayısız tutubas var. En güzel tutubaslarım burada zaten. En büyükleri burada. Bakın. Şöyle bebeklerine bakın arkadaşlar. Mor kızlarımdan var. Atlas bakın şöyle yavrulanmış. Dallanıp budaklanmış bir atlas var. Şu bebekler hariç şöyle kele aldım. Şu kökler haricinde hepsi arkadaşlar şöyle uzaktan alayım. Hepsi 600 bir fiyat verdim. İsteyen inanın çok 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 memnun kalır. Çok şey olur, karlı olur. Diğer türlerden de hediye koyabilirim. Üzerine hediye koyabilirim. Ürtücü türlerimden falan. İnanın bunu ben gidersem pazarda ya da başka yerde almaya kalkarsam 1 milyar alamam ben bu kadar bitkiyi. Çeşit olarak koyabilirim. Üstüne hediye koyarım onları da. Tabii ki fiyat değil de onlar hediye olur. Arkadaşlar bunlar hepsi satışta. Canlar bu şekilde. Benim güzel kızlarım da burada var. Arkadaşlar şöyle bir kargo şeyim vardı. Çekerken bunu Şey yapamamıştım. Söküm yaparken arkadaşlar şu şekil göstereyim ben 5,5'luk saksıda. Canlar böyle. Bakın. Hatice Hanım'a gidecek bu kargo. Arkadaşlar kuzum şöyle daha önce ben de alışveriş yapmıştı Hatice Hanım. Ne yapmıştı? Bir talihsizlik olmuştu kargosuna. Kuzum bak şöyle. 5,5'luk saksıda çok büyükler. Ben sana büyükleri de koydum. Daha daha büyükleri şu 25 TL dediğim. Onlardan da koydum. Arkadaşım bak şöyle. Çok çok büyükleri de koydum. Hediyem olsun istedim. Onun hasta bir çocuğu var. Onun için çabalıyor. Şöyle ikişer koydum. Bu bir sen bilirsin kargosudur. İkişer konmaz bilirsiniz. En az 30-40'a yakın bir çeşit koydum. Abla dedi benim bitkilerimin başına bir talihsizlik olay geldi. Rüzgar mı attı ne yaptıysa sahip çıkamadı. Tekrar hepsinden istiyorum dedi. Kuzum şöyle huvartiya türleri de koydum. Bak şöyle bebeklenmiş. Bunlar biraz küçük ama olsun bebeklenmiş yani çok küçük değiller. Sen bunlardan da ekersin. Ben 9 çeşit öyle biliyoruz. Öyle sanırım 9 çeşit kaktüs koydum. Biraz bol koydum bunlardan hemen şey olsun diye, saksını doldursun diye. Kuzum şey olsun. Bu çok güzel açıyor. Şatomdan da koydum. O da küçük değil. Bak şöyle. Şu kulaktan koydum bebekli hali. Böyle bir tane şey koydum. Kalanço koydum. Çok güzel bir kalançodur. Diğerinden de koyacağım kuzum. Ondan koymamıştım. Sana bol yaprak koydum. Ekimini yap, üretimini yap diye. O ara şey de yaptım. Yapraklarını da aldım. Bir atlasım baktım böyle bir köklü atlas vardı. Sana bu köklü atlas da koydum kuzum. Şöyle bir yere ekersin kenarından. Bitkilerin kenarından. Şundan bir 3 tane falan koydum. Grassola'dan. Yine gözyaşları çeşitlerini koydum. Bu da bir örtücü tür. Açıyor bu şekil. Örtücü tür en az 10 çeşit falan koydum. Bol koydum kuzum. Tesbih türleri hariç bak şöyle bol koydum. Tesbih türleri hariç bol koydum. Onlar birer tane dal koydum. Şöyle jelibondan da iki tane koydum bebekli. Böyle bebekliler. İkisi de bebekli. Şu tesbih, yakut kolyesi falan. Bunlar benimki de az olduğu için Yunus kolyesi hepsinden koydum. Bunlar benimki de az olduğu için birer daldan koydum. Şey olmasın diye. Tutubas'tan yine iki tane koydum. Küçük değiller. Bak şöyle. Şöyle şu saksıdan göstereyim sana. Onlar da epey bir büyükler. Şöyle. Tek tek gösteremiyorum. Bu şekilde bakarım daha eksiğim varsa. Grapto da aynı şekilde. Grapto da bak büyük. Baldiler iki tane yine büyük. Bazıları ikişer koydum. Çabuk yetiştirsin, çabuk çoğaltsın diye. Üretimini kolay yapsın diye. Boldan koydum. Bakarım eksiğim varsa hale de koyarım. Hiç sorun değil. Sen bilirsin kargosunu. İsteyen herkese bu şekil koyarım. Fazlasını da koyarım. Çünkü isterlerse. Bu şekil arkadaşlar, isterseniz bu şekil 10 TL yapmıştım anneler gününe özel ama şu anda 15 arkadaşlar. Bakın 15 dedim. Bakın ikişerler. Bakın altta da var, üçer oluyor. Çeşit yaprak da var. Her birinden bir 4 çeşit olabiliyor bazılarda. Bazılarda 4 çeşit var. Bazılarda 3 çeşit var arkadaşlar. Bakın şöyle küçük de değiller. Büyükler. Şu jelibonların güzelliğine bakın. Bakın şu şekil arkadaşlar. Hem kaktüs var hem sukulent var. İki çeşit bakın. Gayet güzel türler. Bir tane alınca bir türünü almıyorsun. 3-4 türünü alıyorsun. Şöyle. Bu şekil arkadaşlar, isterseniz size de bu şekil gönderebilirim. Ha, şu türleri de koymuştum. Bunları yaprakları da çıtır çıtır kopuyor. Kuzum şundan da iki tane koydum. Şu şey türümden. Pamuklu türümden hem büyük yapraklı olan hem küçük yapraklıdan koydum. Şu kaktüsüm bu da böyle bebekli bir kaktüs koydum. Ya gösteremedim, çok bitki var burada. Sayamadım, çok bitki var. Örtücü türleri de seviyorum abla dedi. Çok hepsinden koy dedi. Koydum. Aklıma gelen hepsinden koydum. Biraz sonra yine bakacağım. Eksiğim varsa yine koyarım.
Sarı kız koymamıştım. Kuzum ben sana şu sarı kızdan da koyacağım. Şunu alayım. Bu biraz daha sıkı olan yerden bakayım da neresi seyreklenmesi gerekiyorsa oradan alıyorum. Kuzum sana bir sarı kızdan da koydum. Çeşidin çok oldu. Bakarım biraz daha yaprak da koyarım. Hiç şey yapmam. Bu konuda hiç cimrilik yapmam. O yüzden çok ektim. Ekim çok oldu. Şunları da artık satışa koymuşum canlar. Bu büyüklerin biraz fiyatı farklı olabilir ama geri kalan hepsi aynı. Şöyle iki tanenin fiyatı biraz farklı olabilir. Geri kalan hepsi aynı fiyat canlar. İsterseniz şöyle, isterseniz size de gönderebilirim canlar. Bir arkadaş yazmış akşam. Ben sizi farklı gördüm, yazmak istedim. Elbette kuzum şey yazarsanız çok sevinirim. Videomu izleyen herkes yazarsa çok sevinirim. Mutlu olurum. Yorumlarınızı yazın, fikirlerinizi yazın. Beğendiyseniz, beğenmediyseniz yine yazabilirsiniz canlar. Yoruma açığım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.